Dünya üzerinde var olan bütün ticari girişimlerin temelinde bir değer üretme fikri vardır. Yani akıllı girişimciler ticarete değil, üretebilecekleri değere odaklanırlar. Parayı da ürettikleri değer üzerinden kazanırlar. Peki ben nasıl bir değer üreteceğim? Bunun için iş yapacağımız sektördeki müşteri dezavantajlarına odaklanacağız. Mobilya sektöründeki deneyimim bana mobilya alışverişi yapmanın aslında çok zor bir iş olduğunu öğretti. Mobilyalar evlerimizin temel ihtiyacı. Ama maddi olarak külfetli ihtiyaçlar bunlar. Hal böyle olunca alışveriş esnasında karar vermek oldukça zor bir hale geliyor. Yani alacaksın ama nereden alacaksın? Mağazadan mı, internetten mi? Mağazadan alacak olsan girdiğin birkaç mağazada aynı ya da benzer ürünler arasındaki alakasız fiyat farkıyla karşılaşıyorsun. İnternetten alayım desen birkaç tane büyük firma dışında kurumsal çalışan bir yer yok. Alacaksın, ödemeni yapacaksın. Ondan sonra bekleyeceksin ki ürün üretilecek, sana gelecek. Yani süreci takip etmen tamamen satış danışmanının inisiyatifine kalmış durumda. Büyük firmalardan alayım desen oradaki fiyatlar da üzmüyor, artık güldürüyor trajik bir şekilde. İşte benim değerim tam olarak burada. Benim Kurtkale Mobilya ile birlikte hayata geçirmeye çalıştığım şey insanların kaliteli mobilyaları makul fiyatlara bulabilecekleri, gerek satış sırasında gerekse satış sonrasındaki süreci müşterilerin takip ve kontrol edebilecekleri bir platform kurmak. O zaman bu Reels'i çevrenizdeki mobilya ihtiyacı olan insanlara gönderin ki mobilya alışverişi yapmanın meşakkatli sürecinden onları kurtarasınız. E-Tüccar serisi devam ediyor. Beni takip etmeyi unutma. Selametle.